Ben şu an ben ve de kaldığım yerden devam ediyorum. Hatırlarsanız. En son burada kalmıştık ve devam edeceğim. Burası neresi? İki yol var. Ben bu taraftan gideceğim. Ha, ikisi de aynı taraftanmış zaten arkadaşlar. Hop hop. Bu ne? Ne yapacağım? Arkadan gideceğim galiba. Hop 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 hop. Olmadı. Hop hop. Taraftan mı gideceğim? Evet. Hop hop. Ne taraftan gideceğim? Bu taraftan. Hop. Bu ne? Bu ne la? Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah bir saniye. O ne la? Tövbe tövbe. Ne gördüm ben daha yeni arkadaşlar. Hop. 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 Oy gidiyorum. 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 Ne tarafa gideceğim? Bu tarafa. Buradan da buraya geldik mi bu iş tamamdır kardeş. I checkpoint. Yes. Please. Oğlum bir insan tavukla nasıl uçabilir Allah rızası için ya gerçekten. Ne bileyim. Şuradan buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Bu taraftan gideceğim galiba. Hop, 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 kesilmeden. Hop, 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 checkpoint. Yeah. Bak tuzak. Fark ettim. Ve bir saniye, bir saniye. Bu taraftan gideceğim, bu taraftan. Hop, tamam. Ay. Anam. Kış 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 kış. Checkpoint, yes. Ne oldu la? Hop. Koş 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 koş. Ay ay ay. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Olmadı bir şey. Yapamadım. Allah koş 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 koş. Tamam tamam, sakin olun. Oy gidiyordum zannettim. Hop tamam. Aha bitirdik. Yes, you made it. Gördüğünüz gibi burayı bitirdik. Şimdi sıra Patotore Tower falan. yirmi can. Evet. Bunda süre sıkıntımız yok ama can sıkıntımız var. Aha. Ağzını.
Hiç abicim retry demek falan istemiyorum. Yani hiç canımın falan gitmesini istemiyorum. Direkt buraya gidip E yapacağım kardeşim. Ay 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 ay, kalksana ya. Ay tamam. Dur kardeşim, buradan gideyim. Şuradan gideyim. Buradan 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 gideyim. Allah. Allah. Tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar. Tamam. Tamam tamam, checkpoint. Check. Enter basacağım. Ben dur. Canım falan gitme. He, şimdi gitti. Bu taraftan gideceğim, bu taraftan. Bu ne la? Ha, tamam. Bir şey olmadı. Uh! Tamam. Kafa olarak mı gitsem ne ben? Böyle vücut şeysinden olarak gideyim bence. Hiçbir şey olmaz. Evet, gördüğünüz gibi bakın bana hiçbir şey olmuyor. Niye bir sorun bakayım. Çünkü evet. Checkpoint gördüm. Checkpoint yes. Uh. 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 Ay eğilecek falan zannettim orada. Ben de kafayla giderim, ne olacak? Koş. Kimse bana kafayla vuramaz. Ve burayı da geçtik. You made it. Gördüğünüz gibi bitirdik. Şimdi sıra bu parkurda. Bu ne? Yes. Galiba aldım checkpoint, evet. Şimdi buradan buradan aha. Buradan şuraya, buradan şuraya checkpoint, yes. Git diyor. Al gittim. Bunu buradan kafamı koyacakmışım zaten. Aa, öldüm ama. Kafa falan koyamıyorum. Havadan uçabilir miyim acaba? Olmuyormuş. Denemek istemiştim arkadaşlar. Ay ay. Ay bir an titredim. Düşeceğim, öleceğim falan zannettim. Oğlum şu tahtaları niye koyuyorsunuz? Ne var şu tahtaları koyuyorsunuz? Tamam, kafamız kesilmesi lazımdı ama yani ne bileyim, burası zora benzedi biraz. Hah, tamam geçtik. Tamam, buradan böyle, buradan böyle. Yavaş. Yavaş, tamam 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 tamam. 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 Yavaş yavaş. Yavaş. Wow. Wow. Checkpoint. Yes. Yeah, yine checkpoint. Kafamla gitsem acaba ne olur?
Neyse, vücut olarak gidelim. Kafayla gidilmez orada. Testere, testereyle gideceğim. Ah, öldüm. Ya testereyle gidecektim ya. Testereyle gitmeyi çok severim. Testere. Ha. Ha tamam. Ha, ben ne anladım bu işten? Ha, ne anladım? Testere. Aa bak, buraları kıracakmışız. İyi ki de almışım. Aç aç. Ya da şansa mı aldım artık? Testereyle gitmek istiyorum. Ah. Aslında buradan kafayla gidilir. Çok kolay bir şekilde gidilir hatta. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Buradan şuraya. Uy, basket. Gördünüz mü nasıl basket attım? Buton. Butonlu butonlu bir parkur. Bu ne be? Bastım. yirmi canım var bu sefer. Bastım. Wow, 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 wow. Niye bu kadar çok buton varmış? Bak burada da buton var. İnadına buton var. İnadına. İnadına bak. İnadına. İnadına, inadına. İnadına, inadına. Butonların hepsine de basıyor ha. Biliyorum ne oluyor da bilmiyorum ama basıyorum. İnadına, inadına. Bak şurada bir buton var, ona basacağım. Büyük ihtimalle bastım. Aa tamam. Ağzına. E böyle gitsek ne olacak ki? Değil mi arkadaşlar? Dünyanın sonu mu böyle gitsen? Dünyanın sonu mu? Sonu mu? Sonu. Dünyanın sonu. Hıp. Ay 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 gitme. Şu şansa geliyor musunuz arkadaşlar? Hop tamam. Hop. Dur. Dur sakin. Oyun sakin ol. Butona basmayacağım. Niye diye bir sorun. Çünkü burayı kapatacak bakın gördüğünüz gibi. Göstereyim size diyecektim ama zaten düştüm. Oğlum yanlışlıkla butona bastım. Keşke basmasaymışım. Zor bir yere denemiş oldum. Burada bir saniye bir şey bakmak istiyorum. Yani buradan mı gideceğim şimdi? Bu köşeden gidemiyor muyum? He, köşeden git ağzına tüküreyim. No, bir var. Aa, bunda farklı farklı. Bir saniye. Tamam yeter. Checkpoint alayım ondan sonra. Oh yeah, oh yeah. Ben proyum. Yes. Burada ne var? Bu aynısı. Oha. Tövbe estağfurullah. Alkışlıyor. Dur bak şimdi. Bekle. Tamam bırak. Bırak anladık. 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 Bu ne alaka? Yapımcılar.
Dört ne? Oh, beş. Allahu Ekber. Oha. Başka yok. Altı tane varmış. Başka yok. Yedi tane. Altı tane varmış. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buradan buraya, buradan buraya, bu taraftan bu da, bu taraf, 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 taraf. Ay. Niye böyle bir şey oldu? Hop, hop, hiç. Hiç zorlaşmadım bu arada. Hepsini, hepsini tıkır tıkır geçiyorum gördüğünüz gibi. Ha, bu butona bastım ya, artık onlar bana değmiyor. Nasıl fikir? Bence on numara. Oh, checkpoint. Hadi bitir artık. Oy. Oy. Açtık kapağı. Niye açıyor kapağı bak aç. Helal. Çok güzel açtı. Bakayım. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini açtım. Yeah, you made it. Gördüğünüz gibi üç dakikada bitirmişim. Buraya oynadık galiba. Şimdi sıra lazerli tunnels. Bakayım bu neymiş. Lazerli, lazerli, lazerli demektir. <laughs> Testere var. Net burada mı? Aha. Net burada bir şey kırılacak. Aynen. Ben biliyorum bu işi. Ben demedim mi? Aa. Bilseydim yapmazdım bu arada. Gerçekten bilseydim yapmazdım. Ne tarafa gideceğim acaba? Aşağı tarafı diyor. Bakayım buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Buradan şu butona. Evet, gördüğünüz gibi başardım. Buradan şuraya, buradan şuraya. Ha, şurası açıldı. Tamam. Hoş. Aa, konserve. Anılarım depreşti resmen. Ben ve de aklıma geldi. Ha, bunlar alınmıyormuş bu arada arkadaşlar. Öylesine koymuşlar galiba. <laughs> Öylesine koymuşsunuz. Ne işi kaldı bu anlamın. Öylesine koymayın şeyleri. Ay. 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 Oy, çok zor. Acayip zor. Testere, testere, testere. Ay, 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 ay. Ay, ay şurayı da dur. Ay, şuradan. Ay, şuradan. Ay, buradan. Eğilerek testereyle gidiyorum. Ben bir garip dilenciyim. Sokak sokak gezer dururum. Ananı. Düşseydim sinir olurdum. Ananı. Neyse, sıkıntı yok. Bana bir checkpoint ver oyun bana yeter. Checkpoint. Checkpoint istiyorum. Aha, checkpoint.
Bak burası çok kolay. Bu şekilde geçebiliyorsunuz. Dünyanın en kolay şeysinden bir tanesi. Herkes yapar. Ama buradan, ama buradan, ama buradan geçiyorsun. En kolay yerinde geçiyorsun oyun. En zor yerinde geçemiyorsun. Gerçekten buradan nasıl geçtim ben? Hadi. Hop. Hop. Bilerek yapmadım bu arada arkadaşlar. Yanlışlıkla olabiliyor. Ne tarafa gideceğim? Aşağı doğru in dedin indim. İn dedin indim. Yol bu taraf mı? He, buradan eğil diyor. Testereyle adamları keseceğim. Testereyle adamları keseceğim arkadaşlar. Testere, ah. Burada bir yer var. Aha. Aha. Aa, burayı kıracağım. Kırdım. Nereden gideceğim? Ha, alttan. Testere. Hem aşağı iniyorsun hem yukarı çıkartıyorsun oyun. Ben ne anladım bu işten? Diye diyorum kafam. Kafam gitseydi bu arada direkt oyun bitmişti. <laughs> Abi o taraftan gidecekmişim. Ben hep yanlış taraftan gidiyorum. Neyse. Sıkıntı yok. Bu oyun şaka gibi. Ok bu tarafı gösteriyor. Ben de bu tarafa gidiyorum. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır. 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 Yes, yes. You made it. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olup like atmayı seviyorum. Seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.